Merhabalar, eemcs academy YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Celal. Veri tiplerini konuşmaya, öğrenmeye devam ediyoruz. Bu videomuzda daha önceden bir tane veri tutan veri tiplerinden bahsetmiştik. Bu videomuzla birlikte birden fazla veri tutan veri tiplerini anlatmaya çalışacağım. Birden fazla veri tutan veri tiplerimiz, bunlara geçmeden önce birden fazla veri ne anlama geliyor, nasıl oluyor, biraz bundan bahsedelim. Burada index no diye bir kavram daha öğreneceğiz. Yeni bir kavram öğreneceğiz. Biraz da bundan bahsedelim. Birden fazla veri tutan dediğimiz veri yapıları şu şekildedir. Örneğin evinizde bir alışveriş listesi düşünün. Bunların hepsini tek bir sayfaya not alırsınız ya da tek bir ekrana not alırsınız. Buradaki kullanacağımız yapı da buna benzer bir yapıdır. Aynı şekilde biz de RAM'de bir yer ayıracağız ve bu yere birden fazla veri yazacağımızı programa ya da işletim sistemine ya da RAM'e bildireceğiz. Dolayısıyla bizim elimizde birden fazla veri olacak. Bunların hepsi için ayrı ayrı değişken adı belirlemeyeceğiz. Tek bir değişken adı belirleyeceğiz. Mesela örneğin buna diyeceğiz ki alışveriş listesi diyeceğiz. Bunun içerisine olması gereken verilerimizin hepsini ekleyeceğiz. Birden fazla verilerle çalışırken, yani birden fazla veri tutan veri yapılarıyla çalışırken, bu şekildeki değişkenlerle çalışırken bizim karşımıza bir de index no diye bir kavram geliyor. Index no nedir? Aslında günlük hayatta bizim bildiğimiz, biz bir liste yaptığımız zaman listelerimizin önüne bir sıra numarası ekleriz. Sıra numarasıdır. Sadece tek farkı şudur. Biz günlük hayatta sıra numarasını yazarken birden başlatırız. Dolayısıyla 1, 2, 3 diye sıra numarası onun karşılığındaki neyi belirtmektedir? Veriyi belirtmektedir. İkinci sıradaki dediğimiz zaman bu veri geliyor. Birinci sıradaki dediğimiz zaman bu veri karşımıza geliyor. Yine aynı mantıkla çalışmaktadır. Sadece küçük bir farklılık vardır. İndeks numaraları her zaman sıfırdan başlıyor. Yani bilgisayar ortamında çalışıyorsanız ve sıralamayla ilgili bir işiniz varsa her zaman sıfırdan başlatıyorsunuz. Dolayısıyla sıfırıncı indeks dediğimiz zaman birinci elemanımız oluyor bu. Ve bunun karşılığında bu veri geliyor. Bu şekilde devam ediyor. Kaç tane veriniz varsa her verinin bir sıra numarası ve bilgisayar dilinde bir indeks numarası olacaktır. Ve bu indeks numaralarını kullanarak biz bu verilere erişiriz. Artık önceden verilere erişirken ne yapıyorduk? Değişken adını yazdığımız zaman tek bir veri olduğu için direkt geliyordu. Ama artık birden fazla verimiz olduğu için, değişkenin içerisinde birden fazla verimiz olduğu için değişken adını yazdığımız zaman artık bu verilere erişemeyeceğiz. Bir de değişken adının yanına farklı yöntemler kullanarak, farklı derken karakteristik olarak farklı yöntemler kullanarak ve indeks numarası kullanarak biz bunların karşılığındaki verilere erişeceğiz.
İndeks numarası ve çoklu veri yapılarının yapıları temel olarak bu şekildedir diyoruz. Ve geçelim. İlk veri türümüz tuple diye geçen demet veri türüdür. Burada şimdiye kadar öğrendiğimiz değişkenlerden farklı olarak ki sadece sayısal değişkenleri işledik ve tek değer tutuyordu bu değişkenler. Demet veri türünün özellikleri nelerdir? Önce onları bir sayalım. Öncelikle birden fazla veri tuttuğunu zaten söylemiştik. Konumuz buydu. Burada bir diğer özelliği farklı veri tiplerini bunun içerisine kaydedebiliyoruz. Farklı veri tiplerini bunun içerisine kaydedebiliyoruz. Bir diğeri bu veri tipimiz sabit boyutludur. Bir kere tanımladıktan sonra biz bu veri tipini büyütemiyoruz, küçültemiyoruz ama içerisindeki verileri ne yapabiliyoruz? Değiştirebiliyoruz. Tuple veri tipini tanımlamak için kullandığımız bir karakter var. Bu karakter parantez karakteridir. Parantez dediğimiz şuradaki normal parantez ile tanımlıyoruz. Ve verileri de birbirinden ayırmak için virgül kullanıyoruz. Bunlar programlama dilinin kurallarıdır. Dolayısıyla uymanız gerekiyor. Yani buradaki parantez yerine, bu parantez işareti yerine başka bir parantez kullandığınız zaman hatayla karşılaşırsınız. Virgül yerine noktalı virgül ya da iki nokta kullanırsanız gene hatayla karşılaşmaktasınız. Ve verilere erişmek için de artık sadece değişkenin adını değil, önceden değişken adını yazıyorduk. Değişkenin adını yazdıktan sonra nokta ekleyip veri hangi indeks numarasındaysa, günlük hayatta karşılaştırırsak hangi sıra numarasındaysa o numarayı yazarak verimize erişiyoruz. Tanımlaması da şurada gördüğünüz şekildedir. Aynı şekilde değişken tanımlama yapıyoruz. Farklı olarak parantezleri ekliyoruz ve verilerimizi virgül ile ayırıyoruz. Ve burada dikkat etmemiz gereken, tekrar söyleyelim. Birden fazla veri tutuyor. Farklı veri tiplerinin içerisinde barındırıyor. Boyutu sabittir. Yani siz 3 elemanlı bir değişken tanımladığınız zaman bunu 4'e çıkartamazsınız veya 2'ye indiremezsiniz ama içerisindeki verileri değiştirebilirsiniz. Bir de unique tuple diye bir işlem var. Bu da boş bir demet tanımlama işlemi oluyor. Bununla ilgili şimdi de örneğimizi yaparak ne demek istediğimizi daha iyi anlayalım. <clears throat> Hemen let diyorum. Demet 1 dedik, eşittir dediğim zaman, parantez açtığım zaman benim artık burada bir demet tanımlayacağım anlamına geliyor. Daha sonra verilerimi yazıyorum. Yazalım. Az önceki listemizi yapalım diyeceğim ama az önceki listemizi yapamayız. Onun için stringleri falan str'yi öğrenmiş olmamız gerekiyor. Bildiğimiz verilerden giriş yapalım. True diyorum. Tabii ki yanlış yazmayalım. True dedik. Birinci verim bu olsun. İkinci verim 3.14 olsun. Float olsun. Başka bir verim de 500 diyelim. Bu da başka bir verim olsun. Virgül ekleyip gene 5,67 diye başka bir veri daha ekleyebilirim. Tabii ki nokta ekleyerek yazmam gerekiyor. Bu şekilde bir demet tanımlamış olduk. Demetim 1, 2, 3, 4 tane elemandan oluşuyor. Ama bunlara erişirken biz indeks numarası kullanıyoruz ve bu sıfırıncı, bu birinci, bu ikinci, bu üçüncü indeks numarasına denk gelen verilerimiz oluyor. Az önceki listemizi hatırlarsak. Şuradaki listemizi hatırlarsak sıfırdan başlayıp kaç tane eleman varsa ona göre indekslemiş oluyoruz. Verimizi tamamladık. Eğer siz ihtiyacınız varsa buradaki verilerin veri türünü değiştirebilirsiniz. Örneğin ne olabilir? 3,14 için F64 kullanmış. Bunu F32 yapabilirsiniz. 500 için I32 kullanmış. Bu da 500'ü de U16 diye değiştirebiliriz. Bu şekilde veri kısıtlamasını sağlayabilirsiniz. RAM'de <coughs> daha az yer ayrılmasını sağlayabilirsiniz. Gelelim verilerimize nasıl erişeceğiz? Buna bakalım. Verilerimize erişmek için hemen print line dediğimiz zaman örneğin 3. elemana erişeceğiz. 3. veri diyorum. Yine güzel parantezleri açıyorum. Virgül ekliyorum. Daha önceden değişkenimizin adını yazıyorduk. Ama burada değişken adını yazmak yetmiyor. Üçüncü veri demek şu demektir. İndeks numarasına göre gideceğim 0, 1, 2. İndeks numarası 2 olan eleman demektir. Nokta 2 dediğim zaman ben artık üçüncü elemanıma erişmiş oluyorum. Kaydedelim. Şuraya da clear diyelim, temizleyelim ve cargo run ile duruma bakalım. Evet, üçüncü verim 500 olarak karşıma gelmiş oldu. Verilerimize bu şekilde erişebiliriz. Devam edelim. Bu verileri biz değiştirebiliriz dedik. Yani buna ekleme falan yapamıyoruz. Burada 4 tane elemanımız var. Beşinci bir eleman ekleyemiyoruz. Ya da başka bir içerisindeki var olan bir elemanı çıkartamıyoruz. Sabit boyutludur, değiştiremiyoruz. Ama içerisindeki değerleri ne yapabiliriz biz? Değiştirebiliriz. Örneğin true değerini false olarak değiştirelim. Bunun için de yapacağımız işlem gene bu veriyi alacağız. Bu verimiz hangisidir? Demet nokta dedik. Hangi elemanı değiştireceğiz? Sıfırıncı elemanı değiştireceğiz. Eşittir diyorum. Yani sıfırıncı eleman bu sefer false olsun diyorum. İşlemimizi yaptığım zaman burada bize bir değiştirilemez veriyi değiştirmeye çalışıyorsunuz diye bir hata geliyor. Bu hatamız değişkenimizin değiştirilemez olmasından kaynaklanmaktadır. Hemen buraya mut kelimesini ekliyorum. Ve dolayısıyla ben Buradaki değişkenimin birinci elemanı true idi. Bunu false olarak değiştirdim. Bakalım değişiklik işlemi gerçekleşmiş mi, gerçekleşmemiş mi? Diyorum, bu kaçıncı elemanımızdı? Birinci veri diyorum. Birinci verimiz ne oluyor? Sıfırıncı indeks numarasına denk geliyor. Ve çalıştırdığımız zaman cargo run dediğimiz zaman, evet, birinci veri false olarak bu şekilde karşıma geliyor. Peki buradaki verileri alıp biz başka değişkene, yani tek tek saklayabilir miyiz? Evet, tek tek saklayabiliriz. Başka bir değişken tanımlayıp let veri diyorum, eşittir diyorum. Tekrar demet 1 nokta, evet siz söyleyin, 0, 1, 2, 3 dediğim zaman bu şekilde aldığım zaman 3 F 5.67 idi. Veri türü 64'tü. Bu şekilde üçüncü elemanı başka bir veriye atamış oldum. Bunu yazdıralım. Atama işlemi yapıldı mı, yapılmadı mı görmüş olalım. Virgül ekledik. Veri dedik. Ve kaydettik. Çalıştırdığımız zaman son gelenin 5.67 olduğunu, bu 5.67 artık demetteki 5.67 değil, buradan alıp buraya atadığımız veri değişkeninde saklanan 5.67 verisidir. Bu şekilde de verileri tek tek alabiliyoruz. Verilerin hepsini bir bütün olarak da tek tek değişkenlere atayabiliriz. Buna da destructuring denen bir işlemdir. Şurada şu şekilde bütün verileri, tuple'ın içerisindeki bütün verileri şu şekilde tek tek değişkenlere atayabiliriz. Buna da destructuring deniyor. Yani veriyi bozma anlamına, tuple'ı bozma anlamına geliyor. Bunu yapalım. Let dedik. Bu sefer parantez içerisinde kaç tane veri varsa A diyorum, B diyorum, pardon, tekrar C ve D diyorum. Eşittir deyip <clears throat> değişkenimin adını yazdığım zaman bu şekilde verilerim, yani demet 1'in içerisindeki veriler A, B, C, D diye tek tek değişkenlere atanmış olacaktır. Yine bir tanesini hemen yazdıralım. Atama işlemi yapılmış mı, yapılmamış mı görelim. Print line dedikten sonra C'yi yazdıralım.
Ve çıktısına bakalım yine. Cargo run dediğimiz zaman C nedir? 500 olacaktır. 1, 2, 3. Veri olduğu için 500 olarak karşımıza geldi. Demetler bu şekildedir. Eğer birden fazla veri ve birbirinden farklı verileri aynı yerde tutacaksanız bunu kullanabilirsiniz. Ne olabilir? Mesela bununla ilgili bir tane örnek yapalım. Mesela kişi bilgisi olabilir. İçerisinde işte string'i var, sayısal değerleri var, yaş bilgisi var. Bu şekilde bilgiler olabilir. Let kişi diyerek kişiyle ilgili bilgileri demetin içerisine alabilirsiniz. Örneğin yaş bilgisi tutuyorum. 30 diyorum. Daha sonra işte ne diyebiliriz? Evli midir, değil midir? Buna da false diye tutabiliriz. Devamında başka ne diyebiliriz? Doğum tarihini tutabiliriz. Doğum tarihini yazabiliriz. Bu şekilde farklı verileri bir arada tutmak için kullanacağımız bir veri türüdür diyoruz. Burada str'leri falan kullanmıyorum. Mesela buraya bir karakter ekleyebiliriz. E diyebiliriz. Bu şekilde cinsiyetini belirtebiliriz. Dolayısıyla burada kişi 1 diyelim buna. Kişi 2, kişi 3 diyerek bu şekilde <clears throat> siz söyleyin, farklı verileri bir arada tutabiliriz. Daha sonra da bu verilere gene indeks numarasını yazarak bu kişinin kişi bilgilerine erişebiliriz. Bu şekilde farklı farklı yerlerde demet değişken yapısını kullanabilirsiniz. Bu videomuzda demetleri öğrendik. Bir sonraki videomuzda dizilere bakacağız. Dizi yapılarını öğreneceğiz ve demetlerle olan farkına bakacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Başarılar diliyorum sizlere.